Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çekim yapacağımız araba TOFAŞ ŞAHİN. Mustafa abimizin arabası, etiket bir araba. Önce ufak ufak arabayı bir tanıyalım. Ondan Evet, şimdi arabanın yakından detaylarını incelemeye başlayalım. Aracımız seksen dokuz model Şahin, bir altı motor var araçta. Şimdi bu Şahinlerde bir altı bir dört muhabbetleri var. Bu araba bir altı tutulan modeli. Arabada değişen yok, bir parça söktak var. Onun haricinde de komple boya var araçta. O da zaten daha tatlı duruşunu sağlıyor arabanın. Ufak ufak arabayı incelemeye başlayalım. Gel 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 gel. Gençler buraya hasta, gel. Ayarlı Amerikan parkları. Farba etiketimiz var. Plaka çerçevemiz var. Onun haricinde armalarımız var. Plaka pullarımız var. Aracın ön tarafından şuradan bir görünüşünü alalım arabanın. Ön cam çerçevesi var araçta, güzel. Arabada pusulalar var, projektör var. Onun haricinde armalar, etiketler var. Araba Trabzon işinin haricinde biraz daha İstanbul işi, Nişantaşı işi yapılmış araba. Trabzon klasik Koni Junior'larla beraber seriyoruz yere arabayı. Trabzon işi oluyor araba. Onun haricinde araba biraz daha İstanbul işi. Ne taraftan? İstediğin taraftan gel, bu taraftan. Arabanın jant lastiğini gösterelim sizlere. Ahtapot jantlar var arabada. Üstünde tel kapağı var. Junior'lar var arabada. Araç havada orijinal bir araba. Onun haricinde dediğimiz gibi pusulalarımız var. Projektör var. Yan tarafta gene pusula var. Armalarımız var. Vaso etiketimiz var. Orada bir tane antenimiz mevcut. Gel gel gel. Gel burayı da çek. Bak bunu da çek. Buna da bakın arkadaşlar. Onun haricinde araç torpido yapısı olarak Şahin torpidosu var araçta. Şurayı alalım. Burada da yeni etiketlerimiz, armamız var, atnalı. Burada etiketimiz var yine. Arabada bütün ışıklar yanıyor. Çakmaklığımız çalışıyor. Pioneer teybimiz var araçta. Kokularımız var. Gayet güzel, hoş. Helpos abi ya, böyle bir şey yok. Güneşliğimiz var. Pusula detaylar abi, bunlar hep ince detay bunlar bak. Bak şuradaki gözler mözler, anlıyor musun? Güzel.
Aracın koltukları falan. Bir bu tarafında ufak bir yırtık var. O da zaten çok önemli bir şey değil. Diğer koltuk gayet güzel, hoş. Arka tarafa geldiğimiz zaman hemen. Şuradan az dur, meydan okuyayım mı? Çabuk meydan okuyayım. Bak. Meydan alayına. Çerçeveleri güzel. Etiket. E S Y iki alışveriş yapıyoruz. Seviyoruz. Şurada bir adet tutamamız yanlarken arkadaki insan için, anladın mı? Bunu böyle sıkıca tutuyor. U yana bu yana giderken kendini sağlama alıyor.
Evet.
Doğan arabalarında bu olması gereken. Neyse, sıkıntı yok orada. Şurada şuraya da al. Bu da orijinal olduğunu gösteriyor. Arka camda etiketlerimiz var. Arka cam etiketleri yok ama Pioneer'lar. Şurada normalde Tofaş amblemi olması lazım. Biz bunu çıkardık. Bunun yerine arma koyduk. Burada aynı şekilde bir detayımız var. Plaka pulları, plaka çerçevesi, Şahin yazısı. Arabada etiketler mevcut. Bagaj içindeki lambalarımızı gösterelim arkadaşlar. Bagaj içindeki lambalarımız orijinal. Burada Sosyete Fatih abimizden aldığımız bezimiz var. Bu bütün Doğancı arkadaşlarda illaki olmasa gereken bir kutu arkadaşlar. Bunun içinde cifi var, bezi var, parlatıcısı, her şey bunun içinde, anladın mı? Bunu bagaja koyuyoruz bu şekilde. Bu burada duruyor değerli toplu bir şekilde. Bagajın içinde boya yok. Bagaj içi boyasız arabada. Tüp tankı yeni, gayet iyi. Hemen şurada lambaları gösterelim. Lambalarımız orijinal Tofaş. Türk bayrağımız var orada. Bir adet bu şekilde. Stoplarımız orijinal stop. Burada bir armamız var. Genelde çoğu arabada bulunan nikelaj takımımız bu arabada da beş tane olmak üzere bulunuyor. Bu tarafta Şahin yazısı var. Bu tarafta bir altı yazısı var. Şurada normalde Tofaş amblemimiz olması gerekiyor. Biz bunu buradan çıkarttık. Yerine arma taktık. Dediğimiz gibi etiket bir araba. Bu tarafa gelelim. Bu tarafta gene aynı şekilde. Tampon orijinal. Öyle geldiğimiz zaman gel burayı da al. Burada da bir gene armamız var. Buraya al. Jantları aşağı doğru göster. Hava kararıyor. Gene sizler için bu eziyete katlanıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Onun haricinde komple nikelaj takımı camlarda, cam altında, üst taraftaki komple nikelaj takımı, arka cam olmak üzere. Önde de vardı, göstermiştik. Komple nikelaj takımı var araçta. Boks eldiveni, boks torbası. Çek. Güzel bir detay. Güzel bir detay. Onun haricinde aracımızda şu şekilde geldiğimiz zaman, şimdi gel kardeşim bak, bana Doğan S L'de geçen bir arkadaşımız demişti ki böyle böyle Şahin direksiyonu var araçta. Şahin direksiyonu nasıl olur onu da gösterelim size. Normalde bunun yerinde Tofaş amblemi var, anladın mı? Burada çıkmıyor bu ama S L'lerinkinde çıkıyor direksiyonda. Bu, bu burada direksiyonda gömülü kardeşim. Bunu da göstereyim sana. Amblem çıkmadan amblemin üstüne de etiketimizi tekrar yapıştırdık. Onu gösterelim. Şurayı da bir göstereceğim sizlere. Yakınlaş. Şimdi Tofaşlarda burada genelde şu şekilde parklar, şu şekilde farlar yanar. Onun haricinde arka cam rezistansı var. Dörtlüleri var. Burada da sisler yanıyor. Bunu normalde videolarımızda belirtmemiştik. Bunu da belirtelim. Burada tüp göstergemiz var. Tüpe benzini geçiyor. Onun haricinde kaputun içini de sizlere bir gösterelim. Ondan sonra yavaş yavaş sona doğru geliyoruz zaten. Evet, kaputumuzu açalım. Kaputumuzun altını da sizlere paylaşalım. Panel işlem yok. İşlemli panellerde normalde delik olur. Onu da gösterelim. Gel kardeşim. Bak, panelde işlem yok. İşlemli panellerde, değişen panellerde buralarda delikleri olur. Orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Oper kule başlıkları. Bunları da çek. Oparlarımız var. Onun haricinde düz motor araba. Motorun içi de geçen gene bir abimiz bizden rica etmişti ki motorun içini de görelim diye. O arabada değil, bu arabada sizlerle beraber gösterelim dedik motorumuzun içini. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hava karardı. Sizler için gene bir video çekmek istedik. Şunu da belirteyim. Yoğunluğumuzdan dolayı normal işimizden kaynaklı sizlerle beraber her hafta video çekimi yapamıyoruz. Ee, bunun için de sizlerden özür diliyorum. İki haftada bir video çekmeye çalışıyoruz. Fix. Hani her hafta cuma, cumartesi iki haftada bir sizlerle video çekiyoruz. Kameramanımız bu sefer Mert kardeşim. Bundan sonra bizlere eşlik edecek Mert kardeşimiz var. Şimdi Mustafa abiyle beraber ufak bir şekilde arabayı bir sürelim. Hem de Mustafa abiyle ufak bir konuşma yapalım. Evet, şimdi Mustafa abimiz yanımızda. Ufak bir şekilde Mustafa abimizi tan- tanıyalım. Ondan sonra araç hakkındaki toplama hikayesini de dinleyelim ondan. O sırada da zaten ufak bir şekilde sürüş yapalım. Kamerayı ben şu şekilde alayım Mert kardeşimden. Mustafa abime doğru döndüreyim kamerayı. Evet Mustafa abi, seni ufak bir şekilde tanıyalım. Trabzon'da sevdiğimiz, saydığımız bir abimizsin.
İsmim eyvallah, sağ olasın.
Bize de bu çekimi yaptırdın.
Sağ ol.
Seni tanıyalım.
İsmim Mustafa Bayrak. yirmi iki yaşındayım. Üniversiteyi yeni bitirdim. Bu işi gö- seviyoruz ya. Tofaş seviyorum. O yüzden ilk arabam zaten bu araba. İşte hem deneyim yaşıyorum hem bir şeyler öğreniyorum, topluyorum.
Evet Mustafa abi, bu arabanın hikayesi, yani bu arabayı toplamak aklına nereden geldi? Böyle bir araba aklında var mıydı? Önce onu sorayım sana.
Normalde çok hevesliyim bu Tofaşlara. İşte bu sene kısmet oldu böyle bir araba almak.
Trabzon'da her Tofaş aynı. Koni Junyı, Magnum Anten. Onu da yapmasını bilirdik de biraz daha değişik olsun dedik, ilgi çeksin dedik. İstanbul araba etiket işini seviyoruz, takip ediyoruz. Instagram'dan malzemeciler ve etiketçiler hepsini bakıyoruz. Böyle bir şey yapmak istedim. Yani birkaç tane malzeme aldım, oradan sipariş ettim. Böyle arabama yerleştirdim. Devamı da var. Yani biraz daha arabamı iyileştirmek istiyorum. Tel lastikleri olsun, nikelaj aksamları olsun. Ee, biraz daha etiketin içine gireceğiz. Tabi biraz masraf, malzemeleri pahalı olduğu için.
Yani şimdi şunu da sorayım sana. Bu arabayı aldın, aldığından bu tarafa hani şu kadar bir meblağ harcadım diyebilir misin? Ne kadar harcadın arabaya?
Şu an şu an dört buçuk milyar para harcadım arabaya. O kadar bir masraf var yani.
Ki sende zaten şu pusulalar olsun, şeyler olsun, kimis malzeme vardı sende. Onun haricinde mi?
Aynen, aynen. Onun haricinde bu yeşil pusular eski malzeme zaten.
Aynen.
Onlar bende mevcuttu. Geri kalanlarını mevcut temin ettim, aldım.
Çekim yaptığımız yer zaten standart arkadaşlar. Trabzon'un güzel bir yeri. Akyazı stadının orada çekim yaptık. Arabayı öncesinde karşıda petrolde biz tuttuk. Güzel parlattık arabayı. Arabanın gidişi falan güzel, tatlı. Hani onun haricinde Mustafa abimizi tanıdık. Dediğim gibi bize bu videoyu çektirdi. Çekimi yaptırdı. Bu videomuzu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Mustafa abi.